on altı milyon emekliye sevindirici müjde sabah saatlerinde geldi. S S K ve BAĞ-KUR emeklisine üç bin sekiz yüz T L ek zam T B M M'den geçerek onaylandı. Emekliler sevinçten zil takıp oynayacak. S S K BAĞ-KUR ve memur emeklisi milyonlarca vatandaşa Temmuz zammı olarak yüzde yirmi beş oranında ara zam yapılmıştı. Milyonlarca emekli bu zamdan tatmin olmadı ve yeni bir zam çağrısında bulunmaya başladı. Emeklilerin ekran beklentisine M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de kulak verdi ve destek oldu. Her geçen gün çığ gibi büyüyen beklentilerle ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da önemli açıklamalar geldi. Emeklilerin yüzü bu defa gülecek. Çünkü ek zam için onay çıktı. Milyonlarca S S K BAĞ-KUR ve memur emeklisine ara zam yapılacak. Uzun süreden beri emekli maaş zammı bekleniyordu. S S K BAĞ-KUR memur emeklisi milyonlarca vatandaşın gözü kulağı T B M M Genel Kurulu'nda yapılacak olan oylamaya çevrilmişti. Oylama yapıldı ve emekli maaşlarına yapılacak ek zam oranı yüzde yirmi beş olarak belirlendi. Ancak emekliler bu orandan memnun değil. Uzun süreden beri hükümetten ek zam talepleri vardı. Son olarak M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de emekliye sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zam yapılması için hükümete çağrıda bulunmuştu. Nihayet bu çağrılar karşılık buldu, ek zam için T B M M'den onay çıktı. Emeklinin yüzünü güldürecek gelişme. S S K BAĞ-KUR memur emeklisi, E Y T emeklisi on altı milyona yakın emeklinin yüzünü güldürecek son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Bir süredir beklenen ek zam ile ilgili önemli gelişmeler var. Emekliler bu haberle çok sevinecek. Çünkü Cumhurbaşkanı talimat verdi, harekete geçildi. Emekli maaşlarına yılbaşında yüzde otuz oranında artış yapılmış, Temmuz ayında ise yapılan zam oranı yüzde yirmi beş olmuştu. Ancak özellikle son dönemlerde Ö T V ve K D V artışları ile birlikte emekli vatandaşlar ciddi bir geçim sıkıntısı yaşamaya başlamıştı. yüzde yirmi beşlik zam oranı yeterli gelmeyen emekliler hükümetten ara zam talebinde bulundu. Türkiye Emekliler Derneği Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazarak emekli ve çalışan arasında gelir makasının giderek açıldığını dile getirdi. Bu taleplerin ardından nihayet milyonlarca emekliliği yüzü gülüyor. üç bin sekiz yüz T L ek zam tımya geldi. Nihayet emekli vatandaşlar için ek zam yapılmak üzere bir kanun teklifi hazırlandı. Hazırlanan kanun teklifinde S S K ve BAĞ-KUR emeklisine üç bin sekiz yüz T L'lik ek zam talebinde bulunuldu. Ayrıca en düşük emekli maaşının da on bin T L'ye yükselmesi istendi. Kanun teklifi T B M M'ye sunuldu ancak şu anda tatil. Yani emekliler ek zam için bir Ekim tarihini beklemek zorunda. Meclisin yeniden göreve dönmesi ile birlikte emekliye ek zam içeren kanun teklifinin görüşmeleri başlayacak. on altı milyon emekli vatandaş talep edilen zam oranından yine de memnun değil. Memurlara yapıldığı gibi emekliler de maaşlarına sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen artış bekliyor. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde bu konuda bir açıklamada bulunmuş ve şu an için bütçenin deprem bölgesine depremin masraflarına ayrıldığını söylemişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeklilerden yılbaşına kadar da süre istemişti.